Kaç para bu A M K? yirmi beş kuruş A M K. Yıllardır hep aynı terane. Al sana değişik bir gazete A M K. Yeni bir spor gazetesi çıktı dediler. Aldık A M K. Bugün ilk sayısı çıktı. Al oku. Beğenmezsen bir daha da alma A M K. Cumartesi çıkıyor. Bekle geliyor A M K. Açık, mert, korkusuz spor gazetesi A M K. Herkesin futboldan soğuduğu bir ortamda çok da lazımdı A M K. Üç gün kaldı. Dayan çıkıyor A M K. Türk futbolunun iç yüzünü gel de yaz A M K. Her birlikten de haberim var A M K. Yalan yanlış haber yazacaksan hiç çıkma A M K. Sonunda taraftarın dilinden anlayan bir gazete geliyor. Hoş geldin A M K. En iyi spor yorumcuları burada. İnanmazsan al da oku A M K. Futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz. İyi, kalkınca oku A M K. Oh be, yarın çıkıyor A M K. Tam otuz iki sayfa gazete. Oku oku bitmez A M K. Tam futboldan soğumuştuk, ortamı ısıttın A M K. Ne bu her videonun önünde A M K? Yeni çıkıyor, reklam yapıyor A M K. Nedir bu A M K? Spor gazetesi A M K. Spor gazeteciliğinde yeni bir boyut. Tabloid A M K. Türkiye'nin yeni spor gazetesi A M K. Türkiye'de delikanlı bir spor gazetesi var artık A M K.